Balıklar. Birincisi. Balıklar, su ortamında yaşayan omurgalılardır. Çoğunlukla solungaçları sayesinde oksijen alırlar ve yüzme organları olan yüzgeçlerle hareket ederler. İkincisi. Balıkların türleri oldukça çeşitlidir. Tatlı su ve tuzlu su habitatlarında bulunabilen binlerce farklı balık türü vardır. Üçüncüsü. Balıkların bazıları büyük boyutlara ulaşabilir. Örneğin, balina köpek balığı dünyanın en büyük balığıdır ve yirmi metreye kadar uzayabilir. Aynı zamanda en ağır kemikli balık olarak bilinir. Dördüncüsü. Balıkların renkleri ve desenleri, türlerine ve yaşadıkları ortama bağlı olarak büyük farklılıklar gösterir. Bazı balıklar, kamufle olmak veya eşlerini çekmek için çeşitli renklere sahip olabilir. Beşincisi. Bazı balıklar elektrik üretebilir. Örneğin, elektrik yılan balığı gibi bazı türler, çevrelerine elektrik akımı göndererek avlarını tespit eder ve avlanır. Altıncısı. Balıkların hafızası oldukça gelişmiştir. Deneyler, balıkların belirli yerleri ve yemleme zamanlarını hatırlayabildiklerini göstermiştir. Bazı balıkların da yüzlerce kilometrelik göç rotalarını hatırlayabildiği bilinmektedir. Yedincisi. Balıklar, sucul ekosistemler için önemli bir rol oynar. Hem plankton gibi küçük organizmaları tüketerek besin zincirine katkı sağlarlar, hem de sucul bitkilerin yayılmasına yardımcı olurlar. Yedincisi. Balıklar, sucul ekosistemler için önemli bir rol oynar. Hem plankton gibi küçük organizmaları tüketerek besin zincirine katkı sağlarlar, hem de sucul bitkilerin yayılmasına yardımcı olurlar. Dokuzuncusu. Bazı balıklar, sesler çıkarabilir. Bu sesler, çiftleşme davranışlarını kontrol etmek, avlarını etkilemek veya tehlikeyi bildirmek için kullanılır. Onuncusu. Balıkların avcıları arasında köpek balıkları, orkinoslar, yılan balıkları ve balık kartalları gibi türler bulunur. Aynı zamanda insanlar da balık avlar ve tüketir. Eğer buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.